Yuh arkadaş ne uyumuşum ya. Gün değişmemiş, gün hala aynı. Aydınlık güne uyandım yine, yemin ediyorum. Of, zaman mevhumu kalmadı bende. Gündüz uyudum, gündüz uyandım. Kutup insanı gibiyim şu anda, yemin ediyorum. Mevhum. Bak mevhum kelimesini ne güzel kullandım. Bunu Leyla'nın yanında da mı kullansam böyle havalı havalı?
Mecnun.
Hop. Sen ne yapıyorsun burada ya?
Benim başka gidecek yerim yok ki.
Nasıl gidecek başka bir yere? Sen kaldın mı? Dünyada mı kaldın sen? Aa, eşin de olmadı ki. Dünyalı Zekiye. Hiç havan mavan da kalmadı bu şekilde.
Şey diyeceğim, bana akşamları şöyle bir tabağa yemek koysan, getirsen. Benim karnım çok acıkıyor da.
Akşamları yemek mi koyayım? Tabağa.
Ha.
Sen ne yapıyorsun? Burada mı kalıyorsun sen? Nasıl? Orada mı kalıyorsun? Bu kavadan ev mi yaptın kendine?
Ha?
Hii. Leş gibidir o. Islak ıslak bir de. O nedir o? Perde mi var orada?
Hmm.
Allah aşkına kalınır mı orada? Bırak ya bırak. Tamam bize gel. Biz de yer buluruz sana ya. Bir yere sıkıştırırız.
Rahatsız etmeyeyim.
Ya yok ne rahatsız edeceksin? Şişti mi şişiyor zaten hep. Problem değil de. Babama ne diyeceğiz acaba? Neyse tamam bakarız. Gel gel yürü yürü.
Hayırlı akşamlar dede. Şuradan ekmek uzatsana.
Hayırlı akşamlar. Al bakalım.
Baba ne haber? Hoş geldin. Çok güzel fasulyem var. Vereyim mi acık?
Ne diyorsun ya? Doldur. Mecnun, annem mi geldi yoksa?
Yo annem niye gelsin ya?
Bunları sen yapmadın herhalde.
Ben şimdi şöyle yani ben yapmadım da fasulyeyi ben kırdım. Yani bir yardımım var biraz.
Kime yardımın var?
Salata da geldi.
O salata da geldiyse hepten artık coşacağız masada. Daha sonra konuşalım, yemeğimizi yiyelim böyle güzel güzel. Sonra konuşalım mı baboş, baboli?
Baboli. Oldu. Konuşuruz. Gel buraya gel. Gel buraya gel.
Ha?
Otur.
Ne oldu ya?
Oğlum sen gerizekalı mısın?
Haydi bakalım durduk yere. Niçin? Ne oldu ki?
Ne işi var tanımadığımız etmediğimiz kadının bizim evimizde?
Tanımadığımız etmediğimiz mi? Nasıl tanımadığımız etmediğimiz ya?
Evet. Kim peki?
Tanıdığımız ettiğimiz bir insan kendisi.
Kim?
Zekiye.
Ha tamam, Zekiye ise tamam.
Ya. Lan Zekiye kim? Sen neden bu kadar agresifsin acaba bugün? Bu çok böyle bir sinirlerin havadan içinse. Adam kız gelmiş oradan yorgun argın. Yemek yaptı sana o kadar. Ay bu mu yani? Vereceğin karşılık bu mu?
Fasulyede bulaşık deterjanı var diye.
Bulaşık mı deterjanı vardı? O muydu ya? Öyle acı acı tat ondan mı geliyordu? Geldi ağzıma. Dede yedi 3 tabak burada gömdü gözümün önünde. Bir şey olmasın adama.
Ona bir şey olmaz. Sen kadın kim onu söylesene bana.
Kadın Zekiye, dedenin kızı ya.
Alsa kaldın.
Ha. Bu geldi bana, kapıda buldu beni. Dedi ki ben dedi çok zor durumdayım dedi. Babam dedi buradaymış galiba dedi. Ben dedi çok uzun süredir göremiyorum bunu dedi. Ben evdeyim dedi. Bir şey de yapamıyorum dedi. Ben dedim ki babam evdedir. İzlerse anlaşılır. O yüzden dedim akşam madem bir konuşuruz güzel güzel. O dedi kalacak yerim yok. Babam dedim evde dedim. Bunu duyarsa dedim çok büyük sorun çıkar dedim. Yani senle bu görüştüremem sizi dedim. Bu şekilde eve de alamam dedim. Dedim ki madem öyle gelin dedim. Yerde var evde şey yaparız dedim. Babasına da aldım yani.
Aldım.
Ne yapsaydım?
Ne demek ne yapsaydım? Bütün mahalleli ne diyecek şimdi? Tanımadığımız, etmediğimiz yabancı bir kadın dul bir erkeğin evinde.
Dul bir erkek mi?
Dul erkek.
Sen misin o? Şendol İskender sen miydin ya?
Çarpıtma ağzına bir tane çarparım, bir tane de duvardan yersin.
E baba ne yapsaydım? Yani kızı sokak...
Soka ne? Soka ne? Soka. Mecnun. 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 Mecnun.
Sokağa mı atsaydım kızı?
Mecnun.
Ya o hallerde bırakabilir miyim ben o insanı ya? Ben de vicdan sahibi insanım sonuçta. Yazıktır ya.
İyi misin sen?
İyiyim, sen nasılsın?
Şaşkın.
Görüyorum, sebep?
Tekledin.
Teklemedim. Nasıl tekledim lan?
Tekledin, tekledin. Ben böyle böyle yaptım. Öyle devam edebildin ancak.
Bulaşık deterjanı dokunmuş olmasın bana?
Biraz bulantı var ama.
Bende de var. Ağzımdan köpük gelir gibi oluyor ama. Zeki.
Kalsın.
İyi tamam. Hadi eyvallah.